Kalsın böyle ürünler. Ignite kalsın. Arkadaşlar birazdan size oyun bitince e, şey göstereceğim. Kapak fot- kapak fotoğrafı göstereceğim. Güzel mi değil mi siz söyleyin. Sakal bırakırsan çok yakışır. Yani sakal kız arkadaşım sevmiyor ya. O yüzden bırakmıyorum.
Seçimimi yaptım.
Hmm. Mid Twitch ve Suç şehri Twitch'le. Vay canına. Ne kadar özgün değil mi? Bak bak bak, hareketleri görüyor musun adamın? Yaklaşsana kral. Yaklaş yaklaş. Biraz yaklaş. <laughs> Kanonun nerede oğlum? Ha? Kanonun nerede? Aslan. Benimki burada bak. <laughs> Hmm, flash'ı da gitti. Aman ha. Güzel farmladık bu arada, güzel. Pushlamayacağım ya. Twitch bekliyor. Biraz fız- fazla pushladık ya ama. Neyse. Yapacak bir şey yok. Keseriz bu arada. Q gelince keseriz. Derken adam niye beş level oldu la? Oğlum ben beş level değilim. Hadi uza siktir git. Hadi siktir ol git buradan. Bir daha da Twitch mid oynadığını görmeyeyim, tamam? Bir daha görmeyeyim. Şimdi görünmez olup gelecek muhtemelen. Yo, bir mid botta. Bottaysa pushlayalım hemen. Önünü keselim. Derken adamlar bizim önümüzü kesti galiba. Adamlar bizimkini kesti. Acaba yanlış mı yaptık ya simbiyotik alarak şu an? Fazla paramız olunca almak çok mantıklı değil galiba. Ama yine de bilemedim. Ne yapalım, bir bota yürüyelim bakalım. Bana niye ping atıyorsunuz? Kanka ne yapıyorsun ya? Yani tebrik ederim yani yapacağın işi s- ya.
Aa, ne yapıyor lan? Koş lan, E bas lan. Lan E bas lan oğlum. Lan E bas lan, Q bas lan. Ölme. Ölme. Huu. Twitch S S arkadaşlar, geliyorum oraya. Ne alaka bu ne ya? Gayet iyi arkadaşlar. Çok güzel ilerliyoruz şu an. Twitch kırk beş farm, yedi level, iki üç sıfır oynuyor. Ha, Q'su yok. Ne yapıyor la Pop? Ne yapıyor? Keser miyiz? Ultisi yok Kayn'ın. Vay adamın ya. Siktir git kanka ya. Siktir git. Sülük ya. Hadi, oğlum sen niye dalmıyorsun lan? Oğlum ne yapıyorsun amına koyayım? Yalnız maç kaybedilebilir gibi duruyor ya. Abi boy kaç? bir seksen yedi. Şu abinin yeni şarkısını ben beğendim ya. Bence yani dalga geçiyorsunuz ama bence o kadar da kötü değil. Baya kötü. Ya hey amına ko- ee, ee, ee. Lan kaçıyor lan. Ananı s- Saçar tohum yok değil mi? Oğlum kaçtı lan. Lan lan lan. Lan ooo lan. Nice nice bravo. Tamam, adam geldi intihar etti. Siz de hem pahalı hem geç gelen R P'lerden bıktınız mı? O zaman klientten kat kat ucuz R P farkıyla ve hızlı teslimatıyla Hesap nokta com tam size göre. Bu. Hem T R hem de West sunucusunda R P satışları mevcut. Üstelik sadece LoL'le kalmayıp Valorant ve P U B G'de de satışlarını sürdürüyorlar. Açıklama kısmına bıraktığım linkten kayıt olup alışverişinizi doya doya yapabilirsiniz.
Oğlum kesin şunu. Ölecektim ya. Ah! Aa, kes şunu kes. Oh. Galiba Twitch'e birebir de ölmüş. Abi o Twitch lütfen kasmasın bir şekilde ya öyle. Vallahi yazık olur yani. Herif ne lane yaptı ne bir şey yaptı. Hiçbir şey yapmadı. Ne farm yaptı. Ne farm kesebildi. Hiçbir şey yapamadı yani. Oğlum öldü. Şaka mı bu ya? Onu almamız lazım.
Bunu sevdim.
Wukong ne yapıyor Wukong? Wukong ne yapıyorsun Wukong?
Belaya hazır mısın?
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Abi bu yemin ediyorum yani inanılmaz ya. İnanılmaz tipler ya.
Mi yaptım?
Abi bu nasıl bir oyun koyayım? İğrenç. <laughs> Oğlum Allah aşkına şu çocuğun profiline bakar mısınız ya? elli üç win rate ya. elli üç win rate. T R Master kırk yedi puan.
Aptallar korkmayacak.
Şu ego kimsede yok. Yemin ediyorum bak. Kimsede yok. Bende de yok o ego. Kendisini böyle önemli bir şahsiyet falan zannediyor ya. Bak bu videodan sonra izleyicilere soracağım. İzleyicilere soracağım. Diyeceğim ki ya gir şu koyayım gir ya. Ya oğlum çalmasaydım bari. West'te mi geçireyim hesabı, T R'de kalsın mı diye soracağım. Bakalım ne olacak. Buradan izleyicilere de soruyorum yani. Bu tiplerle oynamaya devam edeyim mi yani arkadaşlar? Ne gerek var ki yani?
Bunu sevdim.
Baksana şu Twitch bile sekiz kilo var abi, yazık ya. Çok yazık.
Belaya hazır mısın?
Biraz daha chat yapalım da kudurtalım.
Oyunun kurallarını boş ver.
sekiz on bir, bire altı. İğrenç. Ya şu herif kendine bir şey zannediyor yani. Atatürk'ü Allah falan sö- sövüyor. Zaten T R'nin yüzde kırkı ellisi falan sövüyordur şu anda. Niye? Zaten ban yemiyorum. Bakayım ne güzel. Söveyim gitsin değil mi çocuğu? Yani niye canlıya fokus attık ki? Pike'a bak. Maymunun tipe bak. Ölmüyor abi herif. Hiçbiri ölmüyor. Ne diyeyim ki yani? Hepsi çöp.
Kurallarını
Riot da görür umarım. Bakalım adam oynamaya devam edecek mi bakacağım. Bu hesapta oynamaya devam edebilecek mi bakalım. Videodan sonra göreceğiz. Banlanacak mı yoksa devam mı edecek? Merak ediyorum. Gördünüz değil mi oynayışı? W, attı W'yu gördünüz değil mi? Böyle bir kötülük yok ama ya. Ya şu Twitch oyun kazanıyor bak adam. Yani dümdüz kafamıza geliyor, üstümüze flash atıyor. Ah şuna bak.
Neden?
Yani yazık koyayım ya. Bak nasıl bir anda yumuşadı evladı, gördün mü? Bak herife küfrediyorum. Ne yaptı herhalde, yayını mı gördü? Çocuk küfür etmiyor ondan sonra. Hop raporladık. Bakalım ban yiyecek mi arkadaşlar? Buradan takip edebilirsiniz istiyorsanız nickini falan, e, YouTube'dakiler. Buradan bakabilirsiniz. Söven eleman bu. Kingo. İşte Kingo. Çok acı. Neyse dur ben size şeyi gösterecektim. Kapak fotoğrafı. Bak kapak fotoğrafı bu nasıl? Arcane'deki kateyi kullandık. Yakından biraz fazla efektli gözüküyor ama uzaktan böyle hani videoya baktığınız zaman böyle gözükecek. Uzaktan bu şekil gözüküyor. Siz olsanız tıklar mıydınız bu kapak fotoğrafına? Bam. Ondan önceki kapak fotoğrafı da şuydu. Bu da bu. Acaba tekstin e, rengini falan mı değiştirsek diye düşünüyorum. Biraz daha böyle altın renginde falan mı yapsak diye düşünüyorum. Çünkü bu biraz daha turuncu gibi duruyor. Kapak fotosuna yazı yazmamak daha iyi. Yok ya, tutmuyor ki. Denedim, tutmuyor yani. Bak bunlar hep öyle zaten. Son kapak fotoğrafları hep tekstsiz. Bak text yok, text yok, text yok. Full tekstsiz bunlar. Bak test yazmışım. Te- test ne lan? Text yazmışım mesela bak. T R neden gelişmiyor yazmışım. yirmi iki bin. Sonrakinde on dört bin mesela. Bak bunda yine yazmamışım gerçi ama yirmi bir K iz-, izlenmiş. Yani çok çok değil bu arada ama. Ve artık kapak fotoğraflarına facecam koymamayı düşünüyorum ya. Sizce koyulur mu hala? Yoksa bundan devam mı edelim? Bence bu daha böyle şık duruyor. Keşke yakışıklı olsan da koysan. Niye öyle diyorsun kardeşim ya? Ayıp ediyorsun. Galiba Twitch gelecek şimdi bir de.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Oğlum bu ne lan? Adam niye geri çıktı hemen? Nasıl fark ettiler amına? Allah Allah. Yayını izliyor olabilir mi acaba? Ya da bilmiyorum.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Tık vurdu ya. Ama güzel kestik. A P kasacağım evet. Yani ne kasabilirim ki başka? Full A D takım. Ve adamlar yani çok fazla C C'si var adamların.
Belaya hazır.
Oto atak vurdurmazlar yani. Yenilmez A P oluyor mu?
Seçimimi yaptım.
Niye olmasın? Azim olmadığı için bir tık zorlanabiliriz ya bu adama karşı. Şu an sesim iyi değil mi? Biraz daha yaklaştırdım ama gerek yok herhalde. Orası wardlu ya. Boşa geliyorsun.
Oyunun kurallarını boz.
Yani ne diyeyim ki? Abi Ignite'ım on saniye. Ama Kha'Zix bok gibi girdi ya.
Sadece aptallar tereddüt.
Ama wave kaybediyor adam. Oy lan kes kes.
Dostlarını yakın
Ha. Bu maç galiba simbiyotik almayacağım. Abi kaç para versen bana kata öğretirsin, her gün okuldan sonra üç dört saat size geleyim. Maalesef öyle bir şey yok kardeşim ya. Yani YouTube'a zaten öğretici video çekmiştim. Gidip onu izleyebilirsin. Ya da yayını izleyip de öğrenebilirsin yani. Öğren yani ne bileyim, öğrenmek sadece senin elini böyle kontrol etmenle, etmemle alakası yok ki.
belaya hazır.
Ne yapayım, mouse'u birlikte mi kontrol edelim, ne yapalım? İzleyerek daha iyi öğrenirsin hatta. Ben öyle öğrendim en azından.
Çünkü yapabiliyorum. Seçimimi yaptım.
Güzel. Neden Galio yerine hep L B banlıyorsun, daha mı zorluyor katayı? Yok, Galio daha zor matchup ama ben sevmiyorum LeBlanc'ı. Sinirimi bozuyor karakter. Aa, geldim geldim. Kestik orayı. Kestik lan, yardım edin lan.
Dostlarını yakın tut. Düşmanlarını uzak.
Nice nice. İşte bu. Öyle de ki Or Orianna'lar çok iyi oynayamıyor ya. West'tekiler West'tekiler oynatmıyor. Daha klik attırmıyor resmen. Sen kaçamayacaksın oradan sanki. Aa!
Belaya hazır.
Nasıl kaçtın lan?
Seçimimi yaptım.
Ultisi olmadığını biliyordum, o yüzden düz daldım adama. Okey.
Yapabiliyorum.
Neredeyse yatıyordu aşağı. Oha, o shield mı lan? Oha, shield ne oğlum?
Dönüş yok.
Kanka ne yapıyorsun? Sakin ol. Kha'Zix çekirgeye bağladı bir an. Yakalandı.
Belaya
Öldü.
Ok yaydan çık.
Ne oluyor la? Aha öldü. Flash var mı? Öldü yine de.
Bunu sevdim.
Ya geber ya.
Seçimimi yaptım.
Oh yes. Şu an Elo ne acaba ya? Bakabilecek var mı? Adamların kompu bayağı iyi de işte. Bir tık kötü oynuyorlar. Grandmaster mı?
Oyunun kurallarını boz. İlginç.
An <gasps>
Var.
Base'yi. Allah ölüyorduk. Gölge alevi bitiriyoruz. Doran kılıcını satıp acaba Mejai'yi mi alalım yoksa ayakkabıyı mı bitirelim sizce şu an? Sanki Mejai'yi biter gibi ya. Güç gösterisi de bizde ama bence stackleriz çok rahat.
Belaya
İkilik atlama kalk kalkmasaydı atardı ne güzel. Yani işte olsun.
tut, sınırlarını
Yoğurdu da of yoğurdu. Oh. Bu kim? Maokai. Ne oluyor? Bırakın lan. La oğlum yardım edin, Mejai'm var. Mejai'm var, yardım edin. Dayanın geldim. Oğlum Vayne eritiyor la. Derken. Kha'Zix ne yapıyor ya? Kafayı yedi oğlan.
Belaya hazır mısın?
Galiba bana Zhonya lazım. Adamların kompu çünkü çok böyle arada kalmalık bir komp olduğu için. O kim? Oğlum sen ne yapıyorsun lan?
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
<laughs> Vayne vuramıyor. <laughs> O ne lan? Minyon ne yapıyor Minyon? Minyon arkalarından chase'ledi bir dakika. Aa, öldü lan. Minyon da aldı, sen neden bekledin? Biraz öyle oldu ya. Oğlum benim Atakan bitiyor ya. Atakan bitiyor, dalmak istiyorum şu anda. La oğlum kesin şunu ha. İlla ki şey olur. İlla ki zayıflama olur. Güzel temiz bir maç. Ben kaçanız arkadaşlar.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.